Arkadaşlar, herkese merhaba. Size bir sorum olacak. Ben şimdi kaşlarımı bir tık açmak istiyorum ama biliyorsunuz ki hamileyim ve hamileliğimin 31. haftasındayım. Sizce kaş açmak hani 4-5 dakika falan tutuyorsun. Bir zararı olur mu? Yani çok aşırı kararsız kaldım ama böyle hani bir tık böyle kaşlarımı açmak istiyorum. Çok merak ediyorum. Hani bununla alakalı gerçekten tecrübe etmiş biri var mı? Veya işte hani uzman birine danışmış biri var mı aranızda? Hani kaş açmam bir problem olur mu? Çünkü hani saç açmak gibi değil sonuçta kaş açmak. Hani atıyorum uzun şey tutmuyorsun, çok fazla bir şey yapmıyorlar yani. Olmuyor yani, normal Sesu'nun kaş açıcısıyla açacağım yani, boyayacağım aslında. Merak ettim ya, hani bununla alakalı bir fikri olan, bir yorumu olan veya gerçekten bir uzmana danışan biri varsa aranızda yazarsa, paylaşırsa veya mesaj atarsa çok sevinirim.